Abi müsaitse bana. Hı, müsait.
Uğur abi ben fotoğraf çekemiyorum.
Kay abi kay. Yok bakalım.
Hatice Hanım nereye yatıralım?
Tamam.
Kafası buraya. Buraya. Kameraya doğru.
Böyle indirin şuraya. Götürün arkadaşlar. Sabit bir şekilde. İndirip yere. Yere sabitleyerek indirelim. Şöyle koyalım. Tamam.
Hatice'm yavaş. Çeksin.
Abi biraz ön.
Çok güçlü.
Yere sabitleyelim. Sen İbrahim sadece şu başına şuradan şöyle tut, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar şu şekliyle.
Tamam. Bir dakika dur. Ben şey yapacağım bir dakika.
Şu şekliyle ha. Sadece çenesinden tutalım, tamam mı?
He tamam. Tamam. Ki dökülmesin.
Tamam. Siz hayvanı sadece yere sabit, yere bastıraraktan tutun. Bir şey getirsene bana. Hayır.
Gel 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 alalım Uğur abi.
Evet, şu an ağzını açmış durumdayız.
Sen çok girme.
Ağzında çok hafif bir de bir hafif ülserimiz vardı. Gördüğünüz gibi. Bu da bayağı bir toparladı artık. Bir bana onu alabilir miyim?
Ne şu anki yapılan operasyon?
Başına. Şu an ağzında ülser var. Bazı zaman sürüngenler çok hassaslar. Hemen tıpkı insanlarda ağızda uçuk çıktığı gibi bunlarda da bu tarz olabiliyor. Ama şu an toparladı. Şey nerede? O da tamam. Ha. Şu bir dakika arkadaşlar, yavaş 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 bitti.
Ya ne oldu?
Çok bir işlemimiz kalmadı. Bir dakika. Bir tane de orada küçük bir tane şey vardı ya.
Şey, bir de şuradan tutsana bir.
Ondan da istiyorum. Ha.
Dur şuradan. Ben elimi
Biz aynı zamanda genel tedavisini yapıyoruz. Bir de lokal olarak. Bir dakika Sırlar. Tamam hadi. Aynı zamanda bir de ona uçuk tedavisi yapıyoruz.
Böyle olduğunda hayvan daha çabuk toparlayacak kendisini. Tamam. Şu an sadece 20 bir dakika sabit tutalım böyle biraz.
Kaç kilo bu hayvan şu an?
Ağzında yayılsın ilaç.
20-25 kilo civarı.
Ha. Yani 20-25 kilo falan civarındadır.
Ama çok kuvvetli değil mi?
Çok kuvvetli, yeni kış döneminden çıktılar. Yani genel anlamda hepsi sağlıklı ama dediğim gibi hani kış döneminde nasıl ki insanlar küçük viral enfeksiyonlardan ağızda uçuklar şekillenebiliyorsa sürüngenlerin içinde özellikle yılanlar da bu viral enfeksiyona karşı aşırı derecede hassaslar ve bu enfeksiyon onlarda stomatit olarak ortaya çıkıyor ve şu an hayvanımızın durumu iyi. Bu kadar. Ha, tamam. Şimdi gördüğünüz gibi gayet iyileşti, toparladı. Zor güçlük gidiyorlar.
Çekeyim.
Hadi arkadaşlar kaldıralım.
Tutarken seni.
Ha, olduğu gibi.
Yok abi dur. Ben şöyle bir bu tarafa dönerseniz abi.
Başını önden. Gel. Hüseyin gel. Buyurun gelin.
Bir saniye yavaş abi.
Hüseyin Bey, anahtarlar burada. Küçük olan.
Anahtar nerede? Hüseyin anahtar. En küçük anahtar bulundu. Ha. Açalım onu da. Koyarken arkadaşlar ilk önce başını önden koyuyoruz, biz arkadan çıkıyoruz. Bizim her aşamada çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Bırak sen gitsin.
Hayır hayır, normal yaşam alanları için normalde muhtemelen yaşıyor. Zaten çok hareketli hayvanlar değiller yani. Zamanında da yaşam yaşaması gereken. Muhtemelen böyle Yılanlar şimdi kış döneminden çıktıkları dönemde tıpkı insanlarda olduğu gibi viral enfeksiyonlar olabilir, uçuklar olarak ortaya çıkabiliyor. Bütün sürüngenlerin hepsi stomatite karşı, yani ağız içerisindeki uçuk yangısına karşı sürüyor ve şu an tamamen tekrar güçlendi, gayet sağlıklı, iyi. Şu an mevcut gördüğümüz yaşam alanı içerisinde güneş ihtiyacını karşılayabilecek ultraviyole lambası var. Satarak da hayvanı
İbrahim abi, yılan kaç yaşında?
Çok bereket.